Şuradan da bir smasher geliyor. Abi niye hasar atmıyor bu silah? Şaka mı bu?
30 seconds left.
Nereye kafa attın lan? Ne var lan orada? Ne var orada Allah aşkına? Niye kafa attın oraya? Bak şimdi buraya kafa atıyor. 9 saniye sonra ölecek zaten. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar bugün attığım videoda roketi fırlat görevinden birazcık bahsetmiştim. Ve bu görevi nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim. Arkadaşlar diyelim seviyeniz düşük, 20 gücünüz falan var. Benim şu an 121 gücüm var ama diyelim sizin 40 gücünüz var, 50 gücünüz var, 30 gücünüz var. Buradan Tekinli Vadi'ye gelip roketi fırlat görevini açamazsınız. Sizde burası kilitli gözükür. Bakın şu görev. Şu görevi açmanız için bir tane yüksek enerjili arkadaşınız olması lazım. En az 70. 65 falan da olabilir herhalde buna girmesi için. Ama tavsiye edilen 70. O arkadaşlar sizi gruba alacak ve şuradaki gizli herkese açık değil de özel yapacak. Eğer herkese açık yaparsa siz buraya giremezsiniz. Ama özel yaparsa siz buraya girebilirsiniz. Hadi girelim. Burayı en basit nasıl yapacaksınız onu göstereyim. Bazı arkadaşlar şey soruyor. Abi grubuma neden kimse gelmiyor? Yani sürekli tek başıma oynuyorum diyor. Arkadaşlar o da dediğim gibi şuradaki ayarı özel yaparsanız eğer grubunuza kimse gelemez. Çünkü sadece siz girebilirsiniz veya arkadaş yaparsanız sadece arkadaşlarınız gelebilir. Ve ben şu an bu grubumu özel yaptığım için tek başıma savunacağım arkadaşlar. Bu görevi tek başıma yapacağım. Arkadaşlar göreve girdik. Öncelikle yapmanız gereken 9 tane mavi kor toplamak. Haritanın her yerinde gezip 9 tane mavi kor toplayın. Ondan sonra roketin inşasını tamamlayıp bir an önce başlatacağım. Görev o kadar zor değil. Tek başına da yapılabilir. Sadece incelikleri var arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim zaten birazdan. Ne gibi incelikleri var. Yani eğer bu benim birazdan bahsedeceğim inceliklere dikkat etmezseniz görevi yapamazsınız. Çünkü yani 4 kişi bile zorlanabilirsiniz. Yani bahsedeceğim şeyleri kesinlikle uygulamanız gerekiyor eğer görevi tek başınıza veya 2 kişi yapmak istiyorsanız. Evet, troll zulası bulduk. Şanslıyız. Bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Gayet güzel. Arkadaşlar 5. Mavi korumuzu bulduk. Kaldı 4 tane.
Roketi bulduk arkadaşlar. Roket o kadar da güzel bir yerde değil.
Probably ours.
Tam böyle arada kalmış.
Add blue glow to begin stage 1.
Ama sıkıntı yok. Onu nasıl savunacağınızı şimdi göstereceğim. Evet, 8.'yi de bulduk. Yerin altında ama galiba. Aynen burada. Arkadaşlar bu görevi iki kişi giriyorsanız eğer biriniz direkt inşaata başlasın. Diğeri de mavi korları arasın. Ve mavi korları arayan kişi ninja veya izci olursa çok daha hızlı bulursunuz. Çok daha hızlı ilerlersiniz. Şu an ben inşaatçıyla aradığım için yani zıplayamıyorum, ışınlanamıyorum, ileri atlayamıyorum filan. Birazcık zor buldum. Evet, 9.'yu da bulduk arkadaşlar. Şimdi gidelim rokete ve rokette yani nereden girebilirler onları göstereceğim. Rokete en çok zarar veren arkadaşlar kesinlikle cadılar. Tepeden bomba atıyorlar. Zombi atan adamlar da tepeden zombi atıyor. Onlar da çok kötü. Onlardan korunmanın yollarını göstereceğim şimdi. Yani roketi fırlat görevinde en önemliler kesinlikle cadılar arkadaşlar. Cadılardan korunmanız gerekiyor. Roketi korumanız gerekiyor cadılardan. Abi sen nereden geldin ya? Ben Yıldırım Taura ile girdiğim için arkadaşlar yerlere yapı koyuyorum. Çünkü hasar atacağım. Karakter hasar atacak. Yine cadı bana bir şey atıyor değil mi? Nerede o? Allah aşkına neredesin? Bir göster kendini ya. Bak attı kaçtı galiba. Korkak cadı. Aşağıdaki yapıları full geliştireceğim arkadaşlar. Evet, merkezi bulduk. Merkezi şöyle tam başlatacağımız yerin üstüne koyuyoruz, ekliyoruz. Buradaki bütün yapıları geliştiriyoruz. Bunları kırmasınlar diye. İsterseniz her yere böyle merdiven de atabilirsiniz. Daha dayanıklı olsun diye. Yani sizin tercihinize kalmış. Şu araları doldurmanıza gerek yok. Yani buradan gelip böyle vurmuyorlar. Ya buraya vuruyorlar ya da buraya vuruyorlar. Ama merdiven atmak bir yandan da iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü tek duvardansa iki duvar olması çok daha mantıklı. Yani tek duvara saldırmalarındansa birini kırdıklarında anlıyorsun ki orada bir açık var. Yani oradan zorluyor zombiler. Oraya yükleniyorsun. Orayı düzenlemeye çalışıyorsun. Bu arada arkadaşlar duvarlara tuzak koymayın. Çünkü çalışmayacaktır. Biz denedik, çalışmadı. Bir tane koyayım istiyorsanız. Aa, çalıştı, inanamıyorum. Ses duvarı mı çalışmıyor o zaman? Bakayım. Evet, ses duvarı çalışmıyor arkadaşlar. Ses duvarı koyuyoruz. Bordo topu çalışıyormuş. Ses duvarı koydum az önce. Gördüğünüz yok oldu. Ses duvarı koymayın o yüzden bu haritada. Galiba kendileri kapatmışlar ses duvarı kullanmayı.
Roketi full böyle kapatacağız arkadaşlar. Boyu bayağı bir yüksek roketin. İnşaatçı olduğumuz için birazcık zorlanacağız. Ama sıkıntı yok. Bunun da üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Hala düz yapı atamıyoruz. Hala tepeyi kapatıyoruz arkadaşlar. Burada tepeyi kapatmamızdaki önemli nokta sürekli cadılar tepeye bir şey fırlatacak. O yüzden buraları kapatmak mecburiyetindeyiz. Hatta elinizde varsa arkadaşlar birazcık yerlere şey koyun. Bu hava savunma tuzağı koyun. Çünkü cadılar gerçekten çok sıkıntı yaratacaklar. Şöyle ben her kata koymak istiyorum aslında. Ve tepeleri çok geliştirmeniz lazım arkadaşlar. Yani sadece tepelerden kırıyorlar. Yani yerlerden o kadar güçlü değiller. Sadece tepelerden çok güçlüler. Şöyle hava savunma tuzakları koyuyorum. Bu kadar masraf yapmaya gerek olmayabilir ama arkadaşlar tek başınıza giriyorsanız yani güvence altına almanız gerekiyor kendinizi. Buna mecbursunuz. Çünkü cadılar dediğim gibi tek sıkıntı burada. Cadılar dışında gerçekten inanın hiçbir problem yok. İkinci veya üçüncü şeyde cadılar çok fazla gelmeye başlıyor. Çok fazla vurmaya başlıyor. O yüzden yukarılara çok özen göstermeniz gerekiyor. Şimdi tek başıma görevi başlatıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? İzleyelim. İlk savunma 2 dakika arkadaşlar.
Day one is go. Get ready to fight.
Yani şu an benim bir şey yapmama gerek yok. Direkt gelen zaten çok hasar yiyecek.
Bonus now active. Keep rocket health above 25%.
İzbandutlara benim merkez fazla vurmuyor. Yine vuruyor bayağı ama yani tek atmıyor yani. Normal yaratıklara tek atıyor ama. Nereden geliyorlar? Tepeden mi geliyorlar? Aynen, buradan da izbandut geliyor. Bu roundda full izbandut geldi. Hala izbandut geliyor. Full izbandut geliyor aynen. Yapılara vuran da hasar yiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Karakter özelliklerinden dolayı. Yapıların üstünde yürüyen de hasar yiyor. Yapılara vuran da hasar yiyor. Yani pek bir şey yapmama gerek kalmıyor benim. Yapmayacağım da zaten. Hiç vurmak için uğraşmayacağım. Ya Smasher gelmediği sürece sıkıntı yok. Cam basan tek yemediği için ölmüyor.
Merkez bir de arkadaşlar doluyor. Çok fazla mesela şu an daha yüklendi ve patladı arkadaşlar merkez. Merkez patlayınca etrafındaki yaratıklara bayağı bir enerji hasarı uyguluyor. O da çok güzel bir pasif. Çok seviyorum onu. Şöyle karakterin pasiflerini göstereyim arkadaşlar. Kullandığım karakter. Anam vurmayın oğlum. Bir sakin olun. Bir şeyler anlatıyoruz lan. 28 saniye tamam, dayanır onlar. Sıkıntı yok. Elektrikli zemin arkadaşlar. Merkez etkisindeki yapıların üzerinde duran düşmanlar 5 saniyede bir 38.1 taban enerji hasarı alır. Zaten bunu ben paylaşmıştım ama şimdi tekrardan videoda gösteriyorum. Belki bilmeyen vardır. Mega merkez pasifi çok etkili. Merkezi menzilini bir arttırması. Sımsıkı kapalı merkezin
Bonus success.
aynen altındaki yapılara yakın dövüş saldırısı yapan düşmanlar 15 taban hasarı alır. Bu da şeyin elektrikçi Penny'nin pasifi.
Ready for the rocket for stage 2.
Bunu aktifte kullanabilirsiniz. Bu da çok güçlü. Bu patlayan da şu arkadaşlar.
Launch pad repairing.
Akıllı olsun herkes. Merkez etkisindeki yapıların üzerinde avlanan düşmanlar merkezin yükünü doldurur. 30 yük biriktiğinde merkez patlayarak 3 kare yarı çapındaki düşmanlara geri iter, 39 taban enerji hasarı uygular. Yani yürüyenler 38 enerji hasarı yiyor. Patlarsa 39 yiyor. Tabi bu aktifte kullandığım için çok daha güçlü. Bunu aktifte kullansak bu da güçlü olur. Abi davet atar mısın demiş. Atalım davet.
Bonus now active. Keep rocket health above 50.
İkinci bölüm başlattım arkadaşlar. İkinci bölümde kimler geliyor bakalım. Yine İzbandutlar geliyor. Kapılı zombiler geliyor. Hiçbir şey yapamıyorlar. Yapıya vuran 7K ölüyor. Yapının üstünde duran zaten ölüyor. Yani hiçbir şey yapamıyorlar gerçekten. Direkt dokunan ölüyor yani enerji yaratığı bile ölüyor. Bir de arkadaşlar bakın 4633 canı var şu an bu yapının ve merkez etkisi altında 4864'e çıktı. Yani bu merkezin böyle bir güzelliği var. Can yeniliyor. Yapıların canını yeniliyor. Tabi o kadar seri yenilemiyor. Bakın 4800'den 5'e çıktı mesela. Yani o kadar seri yenilemiyor ama yine de gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bu ikinci savunmaydı. Bir de üçüncüsü var. Üçüncüsünde cadılar hep tepeleri bombalayacak.
Merkez yine patladı. Gayet güzel. Yani anlatmak istediğim burada roketi fırlat görevi o kadar zor bir görev değil. Sadece siz birazcık özen gösterirseniz eğer, yani şöyle hani harcadığım materyallere bakın şurada filan. Yani buraları filan hep geliştirdim mesela. Yani yapamayacağınız bir şey yok. Ne kadar özen gösterirseniz o kadar rahat yaparsınız. Smasher geldi. Hoş geldin Smasher. Ama çok vurdun Smasher. Sevmiyoruz seni. Gidebilirsin buradan. Oğlum kıracağım lan. Sakin ol lan. Ben vuramıyor muyum buna ya? Ben vuramıyorum galiba. Hep vurduklarım boşa gitmiş. Şuradan da bir Smasher geliyor. Abi niye hasar atmıyor bu silah? Şaka mı bu?
30 seconds left.
Nereye kafa attın lan? Ne var lan orada? Ne var orada Allah aşkına? Niye kafa attın oraya? Bak şimdi buraya kafa atıyor. 9 saniye sonra ölecek zaten.
Bonus success.
İkinci adımı da çok rahat geçtik arkadaşlar. Şimdi üçüncü adımdayız.
This is it, the final stage.
Nihayet son aşama.
Prepare for the last defense.
Evet, konuşmasını bekliyorum.
Ask Luvo to prep the rocket for liftoff.
Evet. Son mavi koruda yerleştirdik. 4 dakika savunacağız bunu arkadaşlar ve bahsettiğim gibi cadılar gelecek. Bakın gördüğünüz gibi şunları atıyorlar. İşte bahsettiğim olay bu.
Bonus now active.
Şunlar size oyunu kaybettirebilir arkadaşlar. Ki bana da kaybettirecek galiba. Cadıları indirmemiz gerekiyor. Burada tek yapmanız gereken cadıları öldürmek. Açtılar tepeyi. Tepeyi açarlarsa arkadaşlar girerler. Yani oradan bomba atmaya devam ederler. Şöyle şurayı kapatalım çünkü buradan geliyorlar. Hatta şöyle bir sistem deneyelim. Bayağı ilginç olacak ama.
Sniper'la avlamanız sizin için daha rahat olur. Ben şu an sniper'la avlamıyorum. Buradan düşsem ölür müyüm lan acaba? Lan çok merak ettim abi. Bir düşeceğim. Allah! İyi tamam, ölmedim, nice. Evet arkadaşlar, bakın cadıları görüyorsunuz. Oğlum ne atıyorsunuz lan, bir sakin olun lan. Evet, ben hep şuralara dizdim şeyi. Hava savunma tuzaklarını. Buradan geliyorlar ama. Undertaker'ı da öldürdük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek sıkıntı son savunma. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok gerçekten. Ve son savunmada da yerden giremiyorlar zaten. Havadan giriyorlar. Yine de iş yapıyor yani. Ne oluyor oğlum? Ne kim atıyor ya? Allah kırmayın lan. Bana mı atıyorlar, ne oluyor? Buraya bayrak dikeceğim arkadaşlar. Çünkü öleceğim böyle giderse. Evet, Undertaker gel buraya oğlum. Gel buraya gel. Güzel. İtemler verdin bize. Teşekkür ediyoruz. Oraya bayrak diktim arkadaşlar. Bütün yapıların canını 3 kat arttırdı. Orayı birazcık savunacaktır ama fazla savunamaz. En fazla 30 saniye savunur. Patlatmaya başlamışlar. Gelin bakalım cadılar. Burada arkadaşlar cadıları böyle çıktıkları gibi keserseniz bir sorun ortadan yani bu sorun ortadan kalkar. Abi Allah aşkına ne kadar hızlı spawn oluyorsunuz ya.
Lift off in 30 seconds.
Bombaları havada da vurabilirsiniz yani isterseniz. Ama çok zorlar söyleyeyim çünkü 5-6 tane falan atmaya başlıyorlar. Yeri geliyor. Evet, görev bitti arkadaşlar. Göreve arkadaşım yardıma geldi, izleyicilerimden biri sağ olsun ama yani tek başıma da yapabilirdim. Dediğim gibi bu kadar basit bir görev aslında ve özel olarak girmeniz gerekiyor eğer arkadaşınızın dikiz tepelerini açmak istiyorsanız.
Ve roket fırlatıldı arkadaşlar. Tam izleyemedik ama. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Lama mağazasında aşağıda içerik üreticilerini destekle kısmına basıp bu açılan pencereye lapacı yazıp kabul ederseniz beni desteklemiş olursunuz. Bunu yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videonun altında bulunan katıl seçeneğine tıklayarak destekçi olursanız 130'luk mezar kazan ve benzeri silahlar veriyorum. Ayrıca aşağıdan Discord adresimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Her hafta silah çekilişleri yapıyoruz. Orada da 130'luk silahlar ve tuzaklar vereceğiz bundan sonra.